İyi akşamlar. Samsun'da, Atakum'da Starbucks'tayız. Şöyle görün, bakın herkes burada, gençler. Evet. Ve bazı gerçekten salakların düşündüğünün aksine burada kahvelerini içip sohbet eden gençlerin hiçbirisi İsrail'i desteklemiyor. Evet. İsrail'i esas destekleyenler Starbucks'ta girip kahve döken salaklar ve o salakların arkasındaki ağababaları.
Biz salağa salak deriz hocam.
Evet. Evet, söyle oğlum.
Biz salağa salak deriz.
Evet. Bravo. Evet. Sevgili gençler, Türkiye'nin neresinde olursanız olun, rahatlıkla istediğiniz gibi hayatınızı sürebilirsiniz. Kimse size karışamaz. Hayat tarzınıza, ne içtiğinize, nerede içtiğinize müdahale edemez, etmemeli. Ve kimse de sizi siyasi görüşlerinizden dolayı yargılayamaz. Burası demokratik bir ülke. İstediğiniz gibi düşünür ve bunu ifade edersiniz. Şimdi Samsun Atakum'da, Starbucks'ta Samsunlu gençler bütün Türkiye'ye selam söylüyorlar. Evet.